Elon Musk bir paylaşım yaptı. Paylaşımda bir Bizanslı asker kapıyı kilitledim mi diye kara kara düşünüyor. Acaba bu paylaşımda Elon Musk ne demek istedi?
Türkler İstanbul'a geldikleri zaman Bizans'ın kapılardan yana bir korkusu yoktu. Şehir güçlü surlarla çevrilmiş ve bu surlar her bir noktanın çok iyi bir şekilde korunmasını sağlıyordu. Hatta günlerce en şiddetli şekilde dövülen surlar çok iyi dayanmış ve bunun karşısında 2. Mehmet şehrin düşmeyeceği endişesine kapılarak çadırına çekilmişti. Hocası Akşemseddin olmasa kuşatmayı kaldırıp gidebilirdi de.
Türklerin açık unutulan bir kapıdan girdiğine dair bir kronik varsa da bu bilgi sadece bir efsanedir. Ancak o günler bir söylenti yayılmıştı. Türkler Bizans'ı yenerse Truva'nın da öcü alınmış olacaktı. Çünkü Yunanlılar yani Akalar Batı'yı, Truva ise Doğu'yu temsil ediyordu. Fatih İstanbul'a yöneldiği zaman İspanyol seyyah Pero Tafur, Osmanlılar Truva'nın öcünü alacak diyordu. Fatih'in tarihçisi Krotovoulos'a göre Fatih Truva harabelerinin olduğu yeri ziyaret etmiş, onların kahramanlığından övgüyle söz ettikten sonra öçlerinin alındığını söylemişti. İyi de ne olmuştu Truva Savaşı'nda? Hemen izah edelim efendim. Savaşın kaderini kapıdan sokulan bir at belirlemişti. Herkesin zaferden emin olduğu bir sırada içeri bir tahta at sokulmuş ve bu atın içindeki askerler kapıyı açarak uzun zamandır süren savaşın seyrini değiştirmişlerdi. Bir kez daha Elon Musk'ın paylaşımına gelecek olursak, Musk bu paylaşımda tarihin yeniden tekerrür edeceğine, yani fethedilen İstanbul'un tıpkı Truva Savaşı'nda olduğu gibi belki biraz da hileyle ele geçirileceğine atıf yapmış olabilir. İstanbul şehrinin adı tüm dünyaca kabul edilirken, gerek Elon Musk'ın yakın zamanda da ABD Başkanı'nın Konstantinopolis ifadesini kullanması dikkat çekicidir. Son günlerde bölgede sıcak saatler yaşanıyor. Gelişmeleri dikkatle takip etmekte yarar var. Yüce Allah ülkemizi ve milletimizi her türlü tehlikeden korusun. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek esen kalın efendim.